Ordu Tunalar Fiat yetkili servisinden herkese merhaba. Ben servis danışmanı Ayça Türkmen. Muhteşem yaz kampanyasıyla yeniden karşınızdayız. Servisimizde Fiat Yol Arkadaşım üyeliği bulunan tüm 3 yaş ve üzeri araçlarımızda %40 motor yağı ve %20 yedek parça indirim kampanyamızdan faydalanabilirsiniz. Ayrıca yaz kampanyası kapsamında ücretsiz akü ve klima kontrollerinizi yaptırmayı unutmayın. Çünkü kış aylarında akü elektrolit sıvılarının yoğunluğunun düşmesi aracın düzgün çalışmamasına neden olmaktadır. Aynı zamanda sıcak havaların gelmesiyle ihtiyaç duyulan klima kullanımında yaşam kabinine giren havanın içerisindeki bakteri ve parazitlerin girmesini engelleyen polen filtresinin kontrolleri de sağlanmaktadır. Siz değerli müşterilerimize kampanyalarımızdan faydalandırabilmek için Fiat Yol Arkadaşım uygulaması üyeliğinizle birlikte Ordu Tunalar Fiat yetkili servisimize bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.